Üçüncü günün sabahından günaydın arkadaşlar. Toparlandım ben yine. Çantayı, çadırı falan her şeyi topladım. Daha açılmadı vallahi. Şu dağı göremedik adam akıllı bir. Turistler geliyor yavaştan. Saatte kaç? Saat 6:21. Bizim çakallar karşıda bekliyorlar yine para için. Bakalım gideceğiz. Ne diyecekler bakalım bu sefer. Es no oficial. Okay. Voy a compartir con turismo. Turismo policía también. Voy a pagar solo 25.
¿Dónde se? No, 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 no. 30, 30.
Voy a pagar no 30. Yo pagué otro.
No, 30, amigo.
Yo pagué otro mujer 5 soles ayer.
No, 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 ese es tu problema. Yo ya te he dicho ayer que se paga 30.
Si quieres 25 yo voy a pagar.
Sí, no, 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 no.
Yo pagué, yo pagué.
Es tu problema. Yo te he dicho ayer se paga 30.
¿Por qué cobran me? Ayer no, ayer también.
No. Yo te he dicho ayer se paga 30. Yo te he dicho 30, 30. Aquí está escrito 30. Yo no puedo. Yo voy a dar 5 soles más.
Okay. Voy a compartir con turismo.
Gracias. Está bien, está bien, está bien, está bien.
Policía también. Okay.
Hombre.
Adamlar mafya olmuşlar, haraç kesiyorlar yeminle ya. Allah dedik artık. Bilmiyorum, internetteki bilgi de yanlış olabilir şimdi. Bunların da şeyini yapmak istemiyorum açıkçası. Belki o zaman burada almıyorlardı, belki alıyorlardı. Keyif bozmaya gerek yok. Bugün güzel manzaralara gideceğiz. Mirador de los Tres'e. Burada yaklaşık 6 kilometre falan. Bakın bu göl ne kadar büyük, görüyor musunuz? Biz daha şu ucunda kamp yaptık. Dağların eteğine doğru ilerliyorum şimdi. Sonra yukarı doğru tırmanacağız. Bir 400-500 metre tırmanış var. Ondan sonra harika bir miradora çıkacağız. Umarım şu bulutlar falan sis dağılır da bir güzelce manzarayı izleyebiliriz. Ya batarya benim arkadaşlar, bu kameranın bataryası illallah ettirdi. Sürekli donup donup duruyor yani, çok yavaş şekilde. O yüzden şu güneş çıkana kadar çok fazla çekim yapamayacağım. Mirador'da belki ya da şurada güneş görürsek oralarda gösteririm. Yani daha çekim yapmadım, %70'e indi ya sabah sabah. Vallahi daha eteğine kadar geldik neredeyse. Çok güzel manzara ya. Şu sis de biraz az olsaymış çok güzel olmuş da sis de ayrı bir hava katıyor, baksanıza. Gizemli bir hava katıyor sis de. Tam şu tepenin arkasında göller başlıyor muhtemelen. Orada da ev falan var. Bir iki tane görünen. 3 tane ardı ardına göl var. Onların tam tepesinden böyle hepsini görebildiğiniz bir nokta bulunuyor. Ben fotoğraflarını falan görmüştüm, bayılmıştım. Bakalım göreceğiz umarım.
Buradan sonra tırmanış başladı artık. Ceketimi değiştirdim. Rüzgarlı giydim. Yeri kalın da tırmanışa geçeceğiz şimdi. Terlemeyelim. Bakın şurada viskaças var. Taşın üstünde. Sincap gibi kuyruğu var ama tavşan gibi. Bakın kaşıyor. Gördünüz mü? Nasıl gidiyor? Genelde böyle taşlık arazilerde, dağlık bölgelerde çok oluyor onlardan. Ben bir tane gördüm. Buralarda vardır bayağı kesin ya. Burası bayağı taşlık çünkü. Allah arkadaşlar buralarda puma falan da oluyor. O yüzden böyle çok zifiri karanlıkta da yola çıkmamanızı öneririm. Geçen işte bizim Santa Cruz'da Burak ve Işıl'la yaptığımız rotada orada işte bir Alman çift gece başlıyorlar yürüyüşe 4 gibi falan. Puma ile karşılaşıyorlar. İşte avlanmış bir şey yiyor falan. Sonra bunları takip ediyor. Öyle sıkıntılar olabiliyor açıkçası. Çok zifiri karanlıklara çıkmayın çünkü onların da avlanma saati genelde gece. Kimsenin olmadığı saatlerde ava çıkıyorlar gece. Güneş de olsun öyle çıkın yani yavaştan. 6'da doğuyor zaten. Şu yolu izleyerek geldim arkadaşlar ben. Yol şuradan devam ediyor. Bakın Nupe Nehri diye geçiyor burası. O nehirin orada bir tane köprü yapmışlar taştan. Oradan geçeceğiz. Böyle yukarı devam edeceğiz. Bu ikinci göl. Şimdi ben Mirador'a çıktım. Çantamı aşağıda bıraktım. Burası izleme noktası. Manzaraya bakın. Burası da ilk göl arkadaşlar. Biz bunun yanında yürüdük epey süredir fakat şu tepeden dolayı gölü göremedik. Burası ilk göl. Harika bir manzarası var. Ya işte güneş falan böyle güzel olsaydı çok daha güzel görürdük buraları ama maalesef hava çok bulutlu. Bakın yani. Güneşten eser yok. Ama yine de güzel, baksanıza. Şelaleler akıyor her taraftan. Bu göl öyle oluşuyor yani. Şimdi biz buradan ta tepeye gideceğiz. Üçüncü gölde şu tepenin arkasında kalıyor. Biz en tepeye çıkacağız yani. Onların da tepesine çıkacağız. Şöyle şuralara bir yere çıkacağız muhtemelen. Üç gölü de tepeden görebildiğimiz bir nokta var. Orası da Mirador. Oradan hepsini böyle görebiliyor olacağız. Bayağı güzel ya, burayı çok sevdim. Abi sislere baksanıza ya. Gölün rengi de çok güzel de işte güneş olsa çok çok daha güzel olurdu bu. Güneşsiz, ışıksız anca bu kadar gözüküyor.
Sonunda geldim arkadaşlar. Mirador de las Tres Lagunas. Şurada buzulumuz var. Şu bulutların olduğu kısımda arkada Siula Grande Dağı bulunuyor. Bu Siula Grande Dağı bildiğim kadarıyla Touching the Void filmi vardı. Onu geçtiği dağ olması lazım. İzlemeyenler varsa öneririm. Adını yazarım ben zaten videoya. Bakın bu ilk göl. Yani üçüncü göl. Biz öteki taraftan geldiğimiz için üçüncü göl. 3, 2. Şu arkada da bir tane daha var da. Onun için biraz daha yükselmek gerekiyor. Şu geçidi geçeceğiz biz bugün. Huayhuash'a giderken. Şu geçidi geçiyor olacağız. Göl muhtemelen yukarıdan biraz daha iyi gözüküyordur. Ben şimdi çantayı bıraktım burada. Biraz dinleneyim. Çıkarım birazdan yukarıdan daha güzel manzarada gösteririm arkadaşlar. Az önce şöyle bir yerden geçtim. Yanda yol varmış. Ben gittim mal gibi kenardaki başka bir patika daha gözüküyordu. Oraya girdim. Sonra baktım yol bitti, bir yerden sonra tırmanış başladı işte kayaların üstünden falan. Epey sıkıntılıydı yani. Yan tarafı görüyorsunuz, uçurum komple. Yani çok zorlu bir yer değildi ama bir sıkıntı olsa yani geri dönemezsiniz. Düşerseniz aşağıdasınız, öyle söyleyeyim. Manzara harika gerçekten ya. Bakın ilk çıktığım yer şu tepeydi. Üçüncü gölle ikinci gölün arasındaki yer. İlk çıktığımız yer orasıydı. Oradan işte yürüyüş yolunu takip edip buraya kadar çıktım. Şimdi yukarıya ilerleyeceğiz buradan. Turdakiler de gelmeye başladılar. Manzara ama çok güzel ya. Burada biraz vakit geçirmek istiyorum o yüzden. Yani bu yürüyüş rotasındaki iyi noktalardan bir tanesi bildiğim kadarıyla. Vaktim de var zaten. Burada biraz vakit geçirelim. Saat 9.30. Ben bir 20 dakika önce falan geldim. Şu önümüzdeki tepeye çıkacağız. Baktım da az önce yukarıdan diğer göl daha iyi gözükmüyormuş. Yukarı çıkınca manzara kapandı zaten. O yüzden gösteremedim daha fazla. Şu önümüzdeki tepeye çıkacağız. 150 metre bir yükseklik. Ondan sonra bayır aşağı, günün en zor kısmı işte burası. Burayı da bitirince artık sonra bayır aşağı iniyor olacağız. Çok da bir şey kalmadı diğer kampa. Dağın diğer tarafında da yine göller var. Onları bilmiyorum ne kadar güzel ama tepeye çıkınca muhtemelen onları da görüyor oluruz.
Geçide geldim arkadaşlar. Şurada şey yazıyor. Paso Siula diyor. 4800 metre. Manzarayı göstereyim şöyle. Bakın bizim gideceğimiz kamp alanı şu gölün daha iç kısmına kalıyor. Daha yürüyeceğiz yani. 5,5 kilometre falan, çok bir şey kalmadı. Bundan sonra ama ineceğiz. Günün zor kısmı bitti. Manzara bu şekilde. Şu ana kadarki en zorlu kısımdı diyebilirim yani burası için. Yani tırmanışlar böyle sadece son kısımlarda olduğu için oldukça dikti. O yüzden biraz zorladı açıkçası. Onun dışında sıkıntı yok. Yarın bir sonraki günde işte Santa Rosa geçidine gideceğiz. Paso Tresio diye geçiyordu sanırım orası, yanlış hatırlamıyorsam. Orası 5000 metre, herhalde yürüyüşün en zorlu parkuru orası. Geçit olarak en yüksek nokta da orası bildiğim kadarıyla. Bakalım. Kampa inelim de artık bugün dinlenme vakti. Bulutlar bir dağılmadı ya şu dağlardan. İnişe başladım arkadaşlar. Burası dağların öteki yüzü. Bakın bu taraflar karlı. Hafiften yağmur çiselemeye başladı yine. Yani çok hızlı olmamakla beraber bir an önce kampa inmek istiyorum. Çünkü genelde bu saatlerde bir sağanak oluyor. Ona yakalanmak istemiyorum açıkçası. Yoksa sırılsıklam oluyorsunuz. Kara döndü ya bu. Kar yağmaya başlıyor. Böyle bayır aşağı dimdirek devam edeceğim. Bir şeyler atıştırdım. Kuru üzümdür, fıstıktır. Cebime de mandalina aldım. Daha fazla mola vermeden inmek istiyorum. Hızlanıyor çünkü. Yağışa tırmanırken yakalanmamak iyi oldu ya. Yoksa daha zorlu oluyor. Yukarıdan gözüken göl burasıydı arkadaşlar. Yanından geçiyorum. Bizim kamp alanında bir 100 metre daha aşağıda. 2,5 kilometre falan kaldı. 100 metre daha aşağı ineceğim. Allah günü bitiriyoruz ya, güzel oluyor. Saat 12'ye gelmek üzere, 12.30 gibi falan ulaşırım muhtemelen. Sonra da artık dinlenmece, keyif. Genelde hep öyle öğlen olmadan ya da öğlen vakti ulaşıyorum kamplara. O bakımdan iyi oluyor ama yarın fazla yürüyeceğiz. O yüzden muhtemelen yarın anca akşama ulaşırız diye tahmin ediyorum. 20 kilometre civarı bir yol var yarın için.
Huayhuash kamp alanı burası arkadaşlar. Önümüzde gözüken bayağı çadır var, görüyorsunuzdur herhalde, renkli renkli. Bugün burada kamp yapacağız. Şurada önde bir tane hemen başkaları kurmuş. Onlar muhtemelen benim gibi herhalde şey olanlar. Ayrı takılanlar. Bakayım şu önümüzdeki tepeye bir gideyim, orada karar vereceğim. Çok içlerine girmek istemiyorum açıkçası grupların. Muhtemelen ama yer vardır diye tahmin ediyorum. Bitirdik ve bugün de. Az kaldı. Kampa ulaştım arkadaşlar sonunda. Valla tam kampa geldim. Yağmur bastırdı iyice. Hemen çadırı kurdum o yüzden. O yüzden ıslak bakın hep çadır ıslandı. Çanta falan da azıcık ıslandı. Hemen kurdum çadırı, girdim içeri. Hala yağıyor şimdi. En azından girdik yani, içerideyiz artık. Saat 12.30. Yine çok güzel vakitte ulaştık. Artık dinleneceğim, bir şeyler yiyeceğim falan. Görüşürüz diyorum. Biraz dinleneyim ben. Saat 3:10 var arkadaşlar. Vallahi biraz bir şeyler atıştırdım. Ondan sonra da şekerleme yaptım. Şimdi kalktım tekrar çay kahve falan yapıyorum. Kahvemizi koyduk. Şöyle güzel manzaraya karşı bir kahve içelim. Şu benim kahve aparatı. Filtreye yarıyor işte. Altındaki de bardağım. Suları falan aldım. Tuvalet, su falan her şey var yine burada. Tüm kampinglerde genelde standart şeyler. İşte tuvalettir, çeşmedir falan filan standart genelde. En azından onlar var yani. Daha bugün para istemeye <laughs> gelmediler. Bakalım akşam gelirler muhtemelen. Çünkü daha insanlar yeni yeni gelmeye başlıyor. Akşam herkes gelince öyle toplarlar diye tahmin ediyorum. Bakalım göreceğiz. Yani bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor, bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Bugün 4 mevsim yaşadık yine. Kar da yağdı, yağmur da yağdı, güneş de açtı. Hepsini görüyoruz. Yine derenin kenarına kurdum çadırı. Şu an çadır kuru bakın mesela. Yağmur yağdığında ıslanmıştı bayağı bir. Ondan sonra kurudu, tekrar ıslandı, tekrar kurudu falan filan. Bakalım göreceğiz artık.
Akşam yemeği hazır arkadaşlar. Ton balıklı makarna çorbası diyeyim. Makarnanın tüm suyunu süzmüyorum. Baharatla tuz da ekledim. İşte çorba niyetine hem yemek niyetine bu şekilde götürüyorum. Yarınki plan bakalım ya, yine aynı saatte uyanacağım ben 5 gibi. 6 gibi çıkarım diye tahmin ediyorum. Yarın ya yol çok uzun olacak, ona yol üstünde duruma göre karar vereceğim. Yani nasıl hissedip hissetmediğime göre. Zaten yarın beraber görüyor oluruz. Belki 14 kilometrelik bir sonraki kamp alanına giderim. Belki 24 kilometrelik direkt köye giderim. Bakalım duruma göre karar vereceğim artık ona. Bana afiyet olsun. Dördüncü günün sabahından günaydın arkadaşlar. Toparlandım ben yine. Çadırı madırı topladık. Çıkıyorum kamp alanından yavaştan artık. Saatimiz 6 çeyrek. Şimdi geçide doğru 5 kilometre, 5,5 kilometre falan var. Yükseleceğiz. Geçitten sonrası yine bayır aşağı olacak. Bakalım bugün nereye kadar gidebilirse. Bugün sabah geldiler parayı toplamaya. Akşam falan hiç gelmemişlerdi. Tam çadır toplarken geldiler. 30 sol daha verdim. Vay vay için. Buradan da parasız kurtulamadık yani. <laughs> Ben çıkıyorum artık yavaştan. Görüşmek üzere. Buenos dias. Yürüdüğüm vadiyi geçtim. Oraya geçince şu dağla karşılaştım. Burası Yuarau Dağı olabilir. Şu an bakamadım telefondan ama şurada önümüzde hemen göl var bir tane. Bizim gideceğimiz geçit de şu karşısı hemen. Karşıda işte 5000'lik bir geçit bulunuyor. Orası da Paso del Trapecio olarak geçiyor. Göl güzelmiş ama bakın. Rengi falan çok belli olmuyor ama güzel gözüküyor yani. Yine burada inekler falan filan otluyorlar. Şuradaki yolu takip edip şimdi karşıya doğru devam ediyor olacağım. Karşıda glasyer var. Bir de yukarıda işte izleme noktalarında çok güzel göller var yine. Benim bloğunu okuduğum kişiler yani bugünkü rota için en güzel manzaraların bulunduğu gün demişler. Bakalım beraber göreceğiz. Tepeye ulaştım sayılır. Bakın etrafım hep sis, görüyor musunuz? Göremiyorsunuz daha doğrusu. Yolu takip ederek geliyorum. Görüş mesafesi çok az.
Yani şu an tam buzulun aslında çok yakınındayım. Bir az az bir şey kaldı. Şu önümdeki tepe muhtemelen geçeceğim yer. Ama bayağı soğuk burası sisten dolayı. Sisin içindeyim. O yüzden epey soğuk yani, ne varsa giydim. Bakalım ya, bekleyebilecek bir yer bulabilirsem bekleyeceğim, yoksa devam etmek zorundayım. Soğuk çünkü. 5000 metre yaklaşık burası. Bakın biraz gözükmeye başladı buzul. Göstereyim. Eşek katır geliyor. Şöyle gözüküyor aslında hafiften. Ya ileride bir tane daha mirador var da. Oraya gidersem yol uzayacak falan, bakacağım ya. Yolda şeye karar vereceğim arkadaşlar. Hava durumuna göre görebilir miyiz, göremez miyiz ona göre karar vereceğim. Aşağıdan turist grubu da geliyor. Burada artık çok fazla çekim yapamayacağım açıkçası. Batarya artık bitmek üzere. Dondu sayılır yani. Arkadaşlar ben geçide ulaştım. Dedim bari glasyere gidelim bakalım şurada, çünkü tam glasyeri görebileceğimiz yer var da. Ya çok fazla sis olduğundan dolayı gitsem de göremeyeceğim. Gidelim en azından orayı görelim dedim. Yok abi yani sisten hiçbir şey gözükmüyor. Geçide geldim, aşağıda göller gördüm. Başka şey daha falan var böyle. Yine izleme noktaları var ileride ama yani sis açılır mı açılmaz mı hiç bilmiyorum. Burası da epey soğuk söylediğim üzere. O yüzden çok beklemek de istemiyorum açıkçası buralarda. Bakın glasyer şuradan başlıyor, görüyor musunuz? Şurada bakın Karabeyi var. O böyle gidiyor. Kocaman bir glasyer var aslında burada ama göremiyoruz maalesef. İşte şans yani bunlar hep. Çantayı aşağıda bıraktım ben. Dedim bir gidip bakalım falan. İzin vermedi. Neyse az bekleyeceğim. Çayım falan var. Biraz çay falan içelim. Bakın aşağıda göller falan var. Buradan aşağı yardıracağız artık. Günün zorlu kısmı bitti bundan sonra. Yani tırmanışı bitirdik. 5000 metreye ulaştık. Buranın adı Paso del Trapecio diye geçiyor. Şuradan ineyim ben, çantam yandı hemen.
Santa Rosa'ya ulaştık. Bakın arkadaşlar, şu sarı yerden başladık tırmanışa. Bayağı bir tırmandık yine. Çantayı aşağıda bıraktım bu sefer. Çünkü aynı yerden döneceğiz. Hola amigo. Fuimos con... ¿Cómo se llama amigo?
Darío.
Darío. Llegamos a Santa Rosa con Darío. Bakın abi manzaraya. Şu manzaraya değer hakikaten ya. Bekledik bekledik sonunda bulduk ya. Harika manzara gerçekten. Bizim köpek de burada. Biraz burada ufak mola verelim. Kar yağıyor bakın. Görünüyor mu bilmiyorum. Hafiften bir kar yağışı var. Çok zordu ya vallahi yani bir günde iki defa 5000 metreye tırmandık. O ilkinden sonra inip tekrar tırmandık biz. O yüzden zorladı. Üst üste olunca bir de. Neyse, kamp alanı en azından aşağıda yakında. Kamp alanı yakın. Köye gitmeyeceğim bugün artık. Yorgunum. Dinlenmek istiyorum. Allah arkadaşlar, kamerada olmasın diye telefonla çekiyorum. Rüzgar sesini bayağı duyuyorsunuzdur muhtemelen. Ama gördüğüm en iyi manzaralardan biri hakikaten ya. Ya inanılmaz bir manzara gerçekten. Ya şunun karşısında durduğuma şu an inanamıyorum hakikaten. Karşımda duruyor ama sanki böyle tabloya bakıyor gibiyim ya. O kadar güzel ki. Kar yağışı iyice artıyor. Of of of. Baksanıza. Sadece ikimiz varız şu an. Turla gelenler herhalde yarın çıkacaklar buraya, bilmiyorum ama. Bir de köpeğimiz var işte. Her yere çıkıyor vallahi o da ya. Bizden önce çıkıyor hatta. Çantayı bıraktığımız yere indik. Bakın şuraya çıkmıştık. Köpeğimiz de burada. Şimdi buradan kampa ineceğiz. Buradan ta bayır aşağı vadiye kadar iniyor. Bizim geldiğimiz sırt da şurasıydı. Orası epey dikti yani. Altıda gözükmüyordu. Oradan geçerken biraz tırsım açıkçası. Çünkü çanta büyük. Dengeyi sağlamak zor orada, bir de kayıyor yani. Yan basmanız falan gerekiyor. Kaysanız direkt aşağıya kayıyorsunuz yani. Bir şey olmazdı çok ama gerek yok. Böyle şimdi bayır aşağı yardıracağız. Bakın kamp alanının karşısı arkadaşlar, çadırları görüyor musunuz karşıdaki? Oraya ineceğiz de buradan iniş çok dik ya. Sıkıntılı yani. Dik bir de şey, toprak sıkıntılı, böyle kayıyor. O yüzden iyi denge gerekiyor. O yüzden buralarda çekim yapamayacağım. Kampa ulaşınca görüşürüz.
Kamp alanına geldim arkadaşlar. Bütün çadırlar bakın böyle. Ben nehrin diğer tarafına kurdum. Bizim diğer arkadaşlar da bu tarafı kurmuşlar. Onlar da benim gibi yalnız yürüyorlar. Tursuz. Turlara yakın olmak iyi olmuyor ya. Onların yemek saati farklı oluyor. Kalkış saatleri falan farklı oluyor. Rahat kalmak için biraz daha böyle uzakta kalmak iyi oluyor yani. Önümden su da akıyor şurada. Bir şeyler yıkamak istersem. Banyo da arkada. Şu an saat kaç? Şu an saat 1:30. Ben geleli bir 20 dakika, belki 20 dakika falan oldu aynen. Arkadaşlarla falan sohbet ettik de biraz. Neyse, uzun lafın kısası bugün burada kalacağım. Devam etmiyorum yani köye. Köye muhtemelen yarın gideriz. Bizim İtalyan arkadaşla devam edeceğiz muhtemelen. O da çünkü Lima'ya dönecek. O köyden normalde şey de yapılabiliyor. İsterseniz o köyde bitirip farklı bir yerden şey çıkabiliyorsunuz ama çok benim işime gelmiyor açıkçası. O yüzden ben 2 gün daha devam edeceğim muhtemelen köyden sonra. Yamak'ta bitireceğiz yine. Partinin başladığı köyde, festivalin olduğu köyde. Oradan da artık Huaraz'a dönüyor olacağım. Zaten onları da paylaşıyor olurum. Şimdi biraz dinlenelim ben. Çadırı kurdum, yerleştim arkadaşlar. Tulumu falan açtım. Bir ton balığı yiyeceğim. Şu ton balığını öneririm ya. Buraya gelecekler olursa. Gabimar diye bir marka. Hem ucuz hem de güzel, böyle etli. Ben böyle parça pinçik olanları sevmiyorum. Böyle etli olanlar daha çok hoşuma gidiyor. 3 sole falan aldık bunu. Geçen işte kampa gitmeden Burak'la keşfetmiştik bunu, Santa Cruz'a gitmeden. Baktık orada güzel çıktı. Artık bundan alıyorum. Hem fiyatı da uygun. Tadı da güzel. Böyle bayağı et yediğinizi hissediyorsunuz. Şimdi yarın ben köye ulaşacağım için bir aksilik olmazsa bir tane de akşamı ton balığım var. Bir tane kalıyor. Orada yarın için. Yarın köye gidince zaten oradan artık bir şeyler tedarik ederim. O yüzden öğlen de ton balığı yiyorum şimdi. Dağ manzarasına karşı arkadaşlar kahvemi yaptım. Bisküvim var bir de. İkisini götüreceğim. Onun dışında şey söyleyeceğim ya, biz bu tepeye çıktık ya bugün Santa Rosa'ya. Bizim bu turcularla konuştum, bir de şu ilerideki arkadaşlarla konuştum. Bazı insanlar şey yapıyorlar mesela. Rotayı farklı yapıyorlar. Ben yarın köye devam ediyor olacağım. Onlar mesela Santa Rosa üstünden farklı bir kampa devam ediyor olacaklar. Yani rotada çok fazla varyasyon var. Aslında görmek istediğiniz yerlere göre kendiniz şekillendiriyorsunuz. Ne bileyim, bu rotayı yapmak isteyenler en azından şöyle detaylıca bir araştırırsa iyi olur. Bizim İtalyan arkadaş mesela yarın şey yapacak. Dönmesi gerekiyor onun. İtalya'ya dönecek. O tatil amaçlı gelmiş buraya. İşte yarın o köyden bir tane dolmuş alacak. Oradan başka bir şehre, bir şeye gidecek. Oradan işte Lima'ya uçacak. Lima'ya gidecek uçağı falan filan var. Yani bu tür plan yapanlar da var açıkçası. Daha kısa günde bitirenler var. Daha uzun sürenleri var işte.
Tamamen aslında siz nasıl bir şey istiyorsanız ona göre şekilleniyor rota yani. Ama güzel manzaralarda yani bugünkü kamp alanımız da güzel. Karşıda güzel bir dağ var. Açık en azından, bulut yok bugün o kadar. Bakalım kapanabilir yine ama. Şuralarda işte turcuların kaldığı yer. Yağmur bildiğiniz gibi başladı yine. Akşam yemeğimi yaptım ben. Baktım makarna kalacak gibi fazla. Dedim fazla yapayım bu sefer. Suyunu süzdüm o yüzden tamamını. Ton balıklı makarna yine baharatlı tuzlu. Yanında da işte şu tank tarzı şeyim var. Yağmur eşliğinde yiyoruz. Bana afiyet olsun arkadaşlar.